Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatüh. Değerli izleyenlerimiz, İlkseç Vakfı ile Kur'an Yolunda programımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her hafta olduğu gibi bu haftada sizlerle İlkseç Vakfı'nın eğitim sistemini, sosyal alanda yürüttükleri faaliyetleri, çalışmaları ve bu faaliyetlerin, bu çalışmaların, bu hizmetlerin İslam alemine, ümmeti Muhammed'e katkılarını ve faydalarını konuşacağız inşallah. Bu haftaki konuğum İlkseç Vakfı Eğitim Genel Koordinatörü Muhterem Kemal Eftal Kabaoğlu Hocaefendi. Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk, sefa bulduk. Allah razı olsun.
Cümlemizden hocam inşallah. Hocam programımızın da girişinde arz ettiğim gibi bu programda e, sizlerle inşallah İlkseç Vakfı'nın eğitim sistemini konuşacağız. Sosyal alanlarda yürüttüğü faaliyetleri, çalışmaları konuşacağız. Ve bu çalışmaların ümmeti Muhammed'e olan katkılarını konuşacağız inşallah. E, müsaadenizle çalışmalarınızda başı çeken hafızlık ve eş zamanlı akademik eğitim. Yani hem lise hem hafızlık, hem ortaokul hem hafızlık şeklinde de tabir edilen daha çok. E, bu sistemi sizlerle konuşmak istiyorum. Sizden bunları dinlemek istiyoruz. Bir de İlkseç Vakfı nasıl bir eğitim müfredatı uyguluyor bu sistemleri uygularken ve İlkseç Vakfı'nı benzer e, aynı hizmeti yürüten eğitim kurumlarından e, öne çıkaran, e, ayrıcalık olarak öne çıkan noktalar, farklılıklar nelerdir? Bunlardan bahseder misiniz?
Evet, teşekkür ederim. Çok güzel bir soru. Şimdi İlkseç Vakfı olarak yirmi yılı aşkındır eğitim öğretim hizmetlerinde bulunuyoruz. Eğitim öğretim hizmetlerinde biz bir öğrencinin çift kanatlı olması gerektiğini düşünüyoruz. Yani hem dini ilimler, aslında birbirinden de ayrılmaz bu. Yani dini ilimler, fenni ilimler aslında mündemiştir. Tüm ilimleri Rabbimiz yarattı. Ve hepsini onu anlamamız için, idrak etmemiz için bize gönderdi, vazetti. Nitekim fakat son yüzyılda işte fenni ilimler, dini, dini ilimler bu noktada bir ayrım noktasına maalesef gidiliyormuş gibi oldu.
Aslında ayrı değerlendirilecek bir durum değil. Fakat biz eğitim müfredatı açısından hem milli eğitim müfredatını hem de Diyanet İşleri müfredatını ideal bir şekilde uygulama noktasında çaba sarf ediyoruz. Birinci farkımız bu. Yani iki eğitim programını da öğrencinin e, dimağına yerleştirmeye, reflekslerine yerleştirmeye çalışıyoruz. Eğitim malum değiştirmek, dönüştürmek hem Kur'an eğitimi noktasında hem Arapça eğitimi noktasında hem de e, matematik, fen, Türkçe gibi akademik dersler noktasında e, gençlerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. İkinci fark, bütün bu süreci yürütürken e, öğrencilerimizin tabii iki müfredat daha yoğun bir program. Bu yoğun programı e, öğrencilerimiz tahsil ederken daha keyifli, e, çok yorulmadan, bezmeden e, vakit geçirmeleri için sportif faaliyetler, sosyal aktiviteler, e, geziler, e, kurum içerisindeki değişik etkinlikler. Mesela dün arkadaşlarımız paylaşmış, e, teneffüs vakitleri var, yarım saat, yirmişer dakika. Bir kahve ikramı ortamı ve öğrencilerimiz kütüphanede kitap okuyorlar. Kitap okuyanlara kahve ikramı yapılıyor. Kitap okumak orada ayrı bir onlar için gündem oluyor. üç sayfa, beş sayfa, on sayfa neyse arada teneffüste okuduğu zaman bir baktık kütüphanede, kütüphane dolu, öğrencilerimiz konsantre olmuş sessiz bir şekilde. Halbuki teneffüsleri o kadar yoğun ders programının arasında kahvesini alıyor, gidiyor kitabını okuyor. Yani ilimle haşır neşir olurken aynı zamanda e, dünyevi ihtiyaçları noktasında da nefse de bir paye verip en azından e, helal dairesi keyfe kafidir çerçevesinde e, sosyal ortamlarını da, sosyal iklimlerini de güzel bir şekilde oluşturmaya çalışıyoruz. Tabii ki e, bununla beraber öğrencilerimizin hafız olduktan sonra, İslami ilimleri tahsil ettikten sonra dünya hayatında da iyi yere gelebilecekleri, o huzur iklimi olacak İslam'ı güzel bir şekilde hakim kılmak adına sosyal ortamda da onların rahat hareket edebilmeleri için gerekli zemini hazırlamaya çalışıyoruz muhterem hocam.
Allah muvaffak etsin hocam. Çok güzel bir niyet.
Amin. Allah razı olsun.
Mevlam bu niyetinizde, akıbetinizi de hayır olarak inşallah e, bu dünyada ve ahirette elhamdülillah niyetimize ulaştık diyebilmeyi nasip eylesin.
Amin, amin. Allah razı olsun.
Hocam hafızlık dedik, manevi eğitim dedik, helal dairesi dedik. Ee, çok güzel bir cümle kullandınız. Helal dairesi keyfe kafidir diye. Şimdi tadımızı kaçıran bir durum var ki bu helal dairesinin keyfe kafi olmadığını e, iddia eden veyahut da şöyle ifade edeyim. Helal dairesinin keyfe kafi olduğunun farkında olmayan, yani huzuru, keyfi, muhabbeti haramda arayan bizim evlatlarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız, dostlarımız, akranlarımız, ne dersek diyelim bizim gençliğimiz var malum. Ülkemizde şu an sokaklarda görüyoruz, caddelerde, A V M'lerde görüyoruz, sosyal medyada görüyoruz, sokak röportajlarında görüyoruz. Kelime-i şehadet getiremeyen gençlerimizi görüyoruz. İhlas, Felak, Nas, Fatiha bunları okuyamayan, ezan Türkçe mi Arapça mı bunu bilmeyen, onu Türkçe, Arapçayı Türkçe, Türkçeyi Arapça zanneden, ikisini birbirinden ayırt edemeyen, yani bu konudaki e, gaflette gerçekten gidilebilecek en ileri seviyeye gitmiş Bir nesil var. Ee, yani bu da bizim evlatlarımız, kardeşlerimiz, arkadaşlarımız. Maalesef bu hepimizin bir acısı, hepimizin derdi, hepimizin sorunu. Bugün sosyal medyada görüyoruz. Yani gençlerimiz ellerimizden kayıp gidiyor maalesef. İşte helal dairesi dedik ya, bir helal dairesi var. Mevla Teala Hazretleri'nin çizmiş olduğu. Yani e, kimileri helal dairesinin içinde, kimilerinin bir ayağı dışarıda, kimileri helal dairesini o kadar geride bırakmış ki arkasına dönüp baksa bile görünmüyor maalesef. Yani geri dönüp helal dairesini bulmak istese şu an bulamayacak. Birilerinin elinden tutması lazım. Sizin ve e, aynı hizmeti koşturan kıymetli hocalarımızın, gençlerimizin e, üzerine çok büyük vazifeler düşüyor bizlerin. Hepimizin üstüne çok büyük vazifeler düşüyor. İlkseç Vakfı Eğitim Kurumları olarak sözü çok daha fazla uzatmadan kıymetli hocam, zamanın gençlerini cezbeden onca şeye karşı, yani sizler kurumlarınızda neler yapıyorsunuz? Bu helal dairesinde tutabilmek için. Helal dairesi diyorum, siz çok güzel bir ifade kullandınız. Ben onun üzerinden devam etmek istiyorum sadece.
Evet. Öncelikle Ağustos ayında bir anket yapılmış ülkemizde. E, tabii yüzde doksan dokuzu Müslüman dediğimiz bir ülke diye ifadelendiriyoruz ama ankette gerçekten acı sonuçlar var. E, şöyle bir kısaca paylaşmak gerekirse yirmi üç ilde, yüz elli dört ilçede beş bin dört yüz civarı insanımızla yapılan anketteki sonuçlar. yüzde on dördü Allah'a inanmıyor. yüzde yirmi beşi meleklere inanmıyor. yüzde yirmi dördü Kur'an-ı Kerim'in vahiy ile geldiğine, yani Kur'an'a inanmıyor. yüzde yetmiş dördü evindeki Kur'an-ı Kerim'i okumuyor. yüzde otuz yedisi ankete katılanların e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in peygamberliğine inanmıyor. yüzde kırk beşi hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmıyor. yüzde yirmi yedisi öldükten sonra dirileceğine inanmıyor. Bunlar imanın asıl kaideleri.
Evet.
Bakın çok önemli. yüzde kırk beş bir noktada yüzde kırk beş. yüzde altmış sekizi Kur'an-ı Kerim'i Arapça hattından okuyamıyor. Daha Kur'an-ı Kerim okumasını bilmiyor. Halbuki şu anki teknoloji ortamında o kadar çok rahat bir Kur'an, ulaşma usulü ve şekli var ki.
Evet.
yüzde yetmiş beşi hiçbir Kur'an kursuna eğitim almak amacıyla gitmemiş. yüzde seksen üçü Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealini hiç okumamış. Yani daha Allah'tan gelen mesaj ne demiş, bana ne diyor, kendi dinini, niye inandığını, neye inandığını bilmiyor. yüzde seksen beşi cennete gideceği kesin olsa bile cennete gitmek için ölmeyi düşünmüyor.
Yani dünya hayatından ve dünya lezzetlerinden vazgeçmiyor.
Vazgeçmiyor. Yani o kabirler hiçbir şekilde bir etki oluşturmuyor. Ramazan ayında yüzde elli beş oruç tutmuyor. yüzde kırk üç hiç camiye gitmemiş. yüzde kırk üç hiç camiye gitmemiş. yüzde yetmişi dini İslam ile ilgili bilgileri öğrenmek için okumuyor. yüzde yetmiş sekizi namaz kılmıyor.
yüzde yirmisi dua etmiyor. yüzde elli dokuzu selamlaşırken selamünaleyküm demiyor. yüzde onu günah işlediğini biliyor ve pişman olmuyor. yüzde otuz beşi gusül abdesti almıyor veya bilmiyor. Tabii bu bir anket. Yani kesin yüzde yüz doğrudur veya Türkiye'nin her yerinde böyledir, her Müslüman iklimde böyledir demiyor. Ama bu anket bize şunu diyor: İyiye gitmiyoruz.
Evet. Hocam çok özür diliyorum. Kaç kişi üzerinden yapılmış demiştim.
Bu yaklaşık beş bin dört yüz kişi üzerinden yapılmış yirmi üç il, yüz elli dört ilçe.
Yani şu bile çok büyük bir problem. Yani o beş bin dört yüz kişi içerisinden yüzde yetmişler, yüzde doksanlar bile bizi ayağa kaldırıp o beş bin dört yüz kişiyi bulup yani o yüzde yetmiş kişiyi, yüzde yetmişi arayıp onların hidayetine vesile olmak için bizi teyakkuza geçirecek bir durum.
İşte bizim e, bir fikir, bir eylem, bir düşünce gündem edilmezse, gündem olmazsa sizin yavaş yavaş gündeminizden çekiliyor. Artık günümüzde şükürsüzlük e, ortada, şikayet refleksleri, şikayet e, davranışları ayyuka çıkmış durumda. Eskiden üç kuruş, beş kuruş da zor geçinen insanlar elhamdülillah ya Rabbi şükür derken şimdi biz pergelin sabit noktasını geçim derdine, maddiyata doğru sabitlemeye gidiyoruz. Ve e, hakim olan e, mesele buraya doğru gittiği için işte bizler İlkseç Vakfı olarak burada hem gençlere İslami eğitim, İslami şuuru verirken bir takım hedefler vermeye çalışıyoruz. Yani sadece nefsani bir takım işte hareketler, faaliyetlerle değil, etkinliklerle değil, onun yanında bir bilinç, bir şuur aşılamaya çalışıyoruz. Dün mesela bir öğrencimizle bir üniversitede araştırma görevlisi şu an İslam iktisadı üzerine çok güzel bir e, istişare yaptık. E, o öğrencimiz şunu demişti: hocam işte hafızlıkta biraz zorlanmıştım. E, bir dokundunuz, geldiniz, beraber bizimle işte belli bir oyunu istişare ettiniz. Biraz gönlümüze girdiniz, devam ettiniz. Devam ettik. Bırakacaktım yoksa. Şimdi İslami ekonomik sistemler üzerine kafa yoruyor bu arkadaşımız. Ee, nasıl bu ekonomik sistemi düzeltebiliriz? Bu faizli sistemi faiz merkezinden nasıl kurtarabiliriz diye e, akademik çalışmalar içerisinde ve e, dert içerisinde çalışıyor. İşte bu sıralardan yetişti. Bu ümmet ona destek oldu. Bu ümmet yetiştirdi. Şimdi ümmetin kanayan yarasını, ekonomik problemleri, dünyadaki ekonomik sistemi, faizli sistemin kime çalıştığını hepimiz biliyor. Kapitalist sistemin neye çalıştığını hepimiz biliyor. Her halükarda kredi kartlarının, farklı kaynakların e, nerelere bir takım e, hortumlar akıttığını hepimiz biliyor. E buna dur diyecek bir nesli nasıl yetiştireceğiz? İşte biz İlkseç Vakfı olarak buraya çalışmaya çalışıyoruz. Bu noktayı değiştirmeye çalışıyoruz. Gençlere hedef vererek, şuur vererek, bir takım hedefler vererek gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Rabbim muvaffak eylesin.
Amin.
İşte bu noktada gerçekten hem öğrenci açısından, hem maddiyat hem maneviyat açısından artık Müslümanlar ne zaman ayağa kalkacak?
Ne zaman hadi diyecek? Biz eğitimle mi uğraşacağız? Yoksa işte acaba işte ay sonunu nasıl getirebiliriz? Bu eğitim sistemini nasıl devam ettirebiliriz? İşte kurumları kapatmadan nasıl yürütebiliriz noktasında mı Müslüman müesseseler hala duracak? Ne zaman ayağa kalkacağız? Ne zaman Bismillah diyeceğiz? Yani şu an ortada, biraz önceki anket sonuçları ortada. Yani her Müslümanın haydi demesi, bir ayağa kalkması lazım. Şu an hala biz işte üç kişiye burs bulabilir miyiz? beş kişiyi nasıl daha fazla okutabiliriz diye düşünüyoruz. Daha ne zaman harekete geçeceğiz? yüzde yetmiş üç camiye gitmiyorken, namaz kılmıyorken ülkenin. Ne zaman? İşte biz bunun derdindeyiz yirmi yıldır. Ne kadar dokunabilirsek. Tabii ki biz bir vakıfız. Belki nüfus durumuna göre karınca misali de denilebilir. Ama gerçekten bazen beş kişi, on kişi iman etmiş. Gerçekten beş kişi, on kişi çıkarsa inşallah İslam'ın huzur kaynağı olduğunu bu topluma hakim kılacaktır diye düşünüyorum.
Mevlam muvaffak eylesin tekrardan.
Amin.
Hocam kurumlarınızdan bahsettiniz, hedeflerinizden bahsettiniz. Ee, çok teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli bilgiler verdiniz. Farkındalık oluşturacak cümlelerinizi e, biz şu an, ben şu an ilgiyle dinliyorum. Umuyorum ki izleyicilerimiz ve dinleyicilerimiz de şu an yani kulak kesildiler, bizdeler şu an. Ee, peki bu hedeflerin yürütüldüğü, bu çalışmaların yürütüldüğü eğitim kurumlarınızda şu an hocam e, öğrenci alımlarında son durum nedir? Yani vatandaşlarımız evlatlarını vermek isteseler şu an yeriniz var mı? Eğitim başladı mı? Devam ediyor mu? Bu konuyla ilgili son durum nedir? Bunun bilgisini ben rica edeceğim sizden.
Evet, bizim İlkseç Vakfı eğitim kurumlarında ortaokul ve lise bölümündeki öğrencilerimizin şu an okutabileceğimiz kontenjanı dolmuş oldu. Ocak ayından beri elhamdülillah kayıtlar devam ediyor. Bir şekilde her öğrencinin en az bir senelik Kur'an müfredatını, en azından biraz önce yüzde seksen üç Kur'an okumayı bilmiyor oranından bahsedildi. Kur'an'ı öğrenmesi, namazı sahih olabilecek şekilde Kur'an'ı okuyabilmesi, temel dini manada temel dini bilgilerini öğrenebilmesi noktasında hocalarımızla beraber yaptığımız seferberlikle insanlar, Müslüman kardeşlerimizin de desteğiyle elhamdülillah kontenjanlarımız dolmuş oldu. Yine de ben okuyacağım, Kur'an öğreneceğim, bu noktada en az bir sene vakit geçireceğim, kendimi bu noktaya adayacağım diyen kardeşlerimizi de ortaokul seviyesinde dörtten beşe geçerken, lise seviyesinde de sekizden dokuza geçerken yine kontenjanlarımız el verdiğince, açıkçası bazı kurumlarda kontenjan doksan ise yüz iki yapmış arkadaşlar. <laughs> Yatakları sıkıştırmışlar, bazı odaları değiştirmişler falan. Başvuruların fazlalığından dolayı. Ondan dolayı yine de biz elimizden geleni yapmaya çalışırız. Yeter ki biz öğrenelim, okuyalım, ilim tahsil edelim, ilim yoluna çıkalım, cehd ve gayretinde olsun ailelerimiz, evlatlarını bu noktada adamak noktasında adamış olsunlar. Allah'ın izniyle destek oluruz inşallah.
İnşallah hocam.
Hocam bunca e, kurumdan, faaliyetlerden, bu kurumların yürüttüğü faaliyetlerden bahsediyoruz. Yani gerek yurt içinde ve yurt dışında on dokuz ayrı Kur'an kursundan ve bin beş yüze yakın talebesin, talebesinden bahsediyoruz o kurumların Kur'an talebesinden. İlkseç Vakfı elbette tıpkı aynı alanda hizmet yürüten e, hepsine sebep olanlardan Allah razı olsun. Allah hepsinin hizmetlerini daim eylesin inşallah. Aynı alanda hizmette bulunan diğer vakıflar ve kurumlar gibi ticari bir kurum değil. E, bunca kurs, kurum, şube, personel, öğretmen, öğrenci, bunların hepsinin tabii ki de e, çok ciddi maliyetleri oluyor. İlkseç Vakfı'nın bu alanda çok ciddi bir yükü var. Ticari bir kurumda değilsiniz. Bu gibi bir yükün artından e, İlkseç Vakfı olarak sizler nasıl kalkabiliyorsunuz? Bu stresi, bu yükü e, nasıl çekebiliyorsunuz? Hem fiziki hem de psikolojik olarak.
Şimdi muhterem hocam, gerçekten organizasyon büyük bir organizasyon. Çift müfredatı siz e, öğrenciye vermeye çalışıyorsunuz. Her müfredatın eğitim kadrosunu Diyanet İşleri Başkanlığı tam zamanlı size tahsis etmiyor. Ya da Milli Eğitim Bakanlığı'nın programı yeterli olmuyor. İkisinin beraber başarılı olması için takviye dersler düzenlemek zorundasınız. Öğrencimiz yaklaşık senede yirmi gün izninin dışında bir ay diyelim on bir ay boyunca kurumda üç öğün yemek yemiş oluyor. Yine hicret grubu dediğimiz ailesine, çevresini bırakıp ben bana seni gerek seni deyip Kur'an yoluna çıkmış gençlerimiz var. Hafta sonunda kurumlarda bulunuyor. Bunların yemesi, iaşesi, ibadeti. Şu an ortaokul bölümünde öğrencilerimiz okula gidiyor. Ciddi sıkıntı çekiyoruz. Neden? E, servis noktasında bin beş yüzlerde, iki binlerde bir asgari ücretin beşte birine tekabül edecek servis parasından bahsediliyor. Bırakın bu maliyetleri. E, velimiz bu noktada servis parasını dahi karşılamakta zorlanıyor. Yani çocuk okula gidecek, oradan Kur'an kursuna gelecek. E, Kur'an kursunda da hafızlık eğitimi alacak okulla beraber. E, kursla okul arasında her lokasyonda yakınlık söz konusu olmuyor. Bütün bunları düşündüğünüzde e, gerçekten meselenin altından kalkmak çok kolay değil. Belli bir eğitim kalitesini aşağıya düşürmemeye çalışıyorsunuz. Yani öğrenci öğrenmemiş, önemli değil diyemezsiniz. O öğrenciye her türlü e, talep, talep ediyoruz ya, talep ettiği için her türlü talebine karşılık oluşturmak zorundasınız.
Evet.
E, şu an için ciddi anlamda e, bizim sıkıntılarımız var. E, sistemi çevirmeye çalışıyoruz. Hele şu ekonomik düzende e, her şeyin ciddi anlamda e, enflasyondan dolayı inşallah bir an önce e, düzene gireriz, bir e, standart belli olur, istikrar oturur diyelim.
İnşallah.
O bir zamanlar oldu, yine olur diye daha ümit ediyoruz, hayal ediyoruz. İşte o istikrarlı ortama inşallah geçebiliriz.
İnşallah.
O istikrarlı ortama geçene kadar ciddi anlamda zorlanıyoruz. Bu noktada elhamdülillah işte Rabbimin o dertli kullarından öğrencilerimize burs desteği oluyor. Kim ne kadar gücü yeterse, ufak olsa, büyük olsa bir şekilde destek vermiş oluyorlar. Ve Bir şekilde maliyetleri karşılamaya çalışıyoruz. Ama biz gerçekten Müslüman kardeşlerimizden şu an hiç olmadığı kadar, hiç olmadığı şimdiye kadar olmadığı kadar bir dar boğazda destek istiyoruz. Bu noktada inşallah değişik kampanyalarla organizeler yapmaya çalışıyoruz.
Evet, şimdi bir tanesinden bahsedeceğim. Burada bir çok güzel bir slogan var hocam. Ee, İlkseç Vakfı'nın yürüttüğü bir çalışmanın sloganı El Birliği, Ahiret Kardeşliği, Seferberliği. Bize biraz bundan bahseder misiniz?
Şimdi muhterem hocam, Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Duha suresinde Estağfirullah velel ahiretu hayrul leke minel ula. E, ahiret evvelden, yani önceki çalışmalarınızı yaparsanız ahirette hayırlıdır, daha hayırlıdır. Yani bir mücadele edersiniz, o mücadelenin sonunda da ahirette sıkıntıların sonunda ecrinizi alırsınız. Yani bir işin mücadeleden sonraki sonu evvelinden daha hayırlıdır. Bir gayret gerekir. Biraz önceki anlattığımız manzarayı düşündüğümüzde Türkiye'deki ve dünyadaki İslam'a bakış açısı ve İslam'a meylin, huzura meylin, e, maneviyata meylin düştüğünü düşündüğümüzde bizim ahiret, yani bu işin sonunda kazancımız daha hayırlı olacak bir organizasyon, bir kampanya başlatmış olduk. E, birlikten kuvvet doğar. Yine Rabbimiz başka bir ayet-i kerimede estağfirullah وَاَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللّٰهِ cemi'a buyuruyor. Yani hep beraber topluca Allah'ın ipine sarılın. E o zaman biz başaracaksak bu iki ayetin ışığında mücadele edeceğiz. Sonunda kesin vereceğine inanacağız. Kesin verecek, fazlasıyla verecek, karşılığını ziyadesiyle verecek, dünyada verecek, bireysel olarak verecek, bereket olarak verecek, toplumun ihyası noktasında verecek diye inanıp, ama bunu da tek başımıza değil, hep beraber bu sofrada, Halil İbrahim sofrası gibi bu sofrada herkesin istifade edeceği bir zemin çerçevesinde el birliği, ahiret kardeşliği, seferberliği başlattık. Şimdi bir evladımızın yarın İslam iktisadında, İslam ekonomisinde ülkemize faydalı olabilmesi için, başka bir kardeşimizin sosyal alanda İslam'ın huzur kaynağı olduğunu tüm topluma hissettirebilmesi için, Kur'an'ın her türlü o öfkelenmeyin, öfkenizi yutun, affedin gibi o toplumun huzur bulacağı, mutluluk bulacağı, toplumdaki bir sürü kaosun, değişik değişik programlarda, aile programlarında böyle gözlerimizi düşüren, gözyaşlarımızı akıtan bir sürü manzaranın azalması için çalışan e, gençliğin, e, akil insanların, kanaat önderlerinin yetişmesi için hadi diyoruz hep beraber el birliğiyle biz bu okuyacak olan gençlerimizi destekleyelim. El birliğiyle çalışalım. Ahiretimiz hem dünyadaki bu işin sonu, hem dünyadaki ortamımız, hem de ahiret hayatımız aydınlık olsun, nur olsun istiyoruz. Bu noktada Hep beraber bir çalışmaya girişiyoruz. Peki el birliği derken neyi kastediyoruz? Örneğin bizim işte yarım burs bedelimiz yedi yüz elli lira. Bir burs bedelimiz aylık bin beş yüz lira. Hocam ben işte asgari ücret alıyorum veya düşük, o kadar imkanım yok, borçlarım var. Olabilir, sizin olmayabilir. Siz beş kişiyi toplarsınız, bir öğrencimizin hafız olmasını veya İslami ilimleri tahsil etmesini, İslam ilimleri tahsil ederken İlahiyat Fakültesini bitirmesini, yüksek lisans yapmasına destek olursunuz. Anadolu'muzun çok değişik yerlerinden gelip e, gelirken yol parasını bulamayan gençlerimiz var. Bayramda tatil oluyor, giderken yol parasını bulamayan gençlerimiz var. Gerçekten şu an e, bu noktada e, öğrencinin e, halinden aslında biraz öğrenciliğini hatırlayan abilerimiz, büyüklerimiz o sıkıntıları hatırlarlar. İşte bu noktada diyoruz ki hep beraber el birliğiyle, ahiret kardeşliğiyle gençlerimizi okutalım. Burs noktasında, burs desteği noktasında ciddi anlamda ihtiyacımız var. Dostlardan, büyüklerden şimdi olmayacaksa ne zaman? Haydi diyelim. Tam da biraz önce anketleri de paylaştım. Ülkemizin nefsani noktada pergelin sabit noktasını maddiyete koyduğu anda biz bunu kaldıralım buradan ve maneviyata sabitleyelim. Gelin hep beraber el birliği, ahiret kardeşliği seferberliğinde gençlerimizin burs ihtiyaçlarını, okul ihtiyaçlarını, kalem ihtiyacını, defter ihtiyacını, huzur ihtiyacını karşılamış olalım diyoruz. Rabbim muvaffak eyler inşallah. Bütün Müslüman kardeşlerimizi bu kampanyaya bekliyoruz.
Hocam verdiğiniz bilgiler için, hoş sohbetiniz, muhabbet için çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Yani yeri geldi biraz tebessüm ettik. Yeri geldi yüzümüz asıldı. Olayın ciddiyetinden ötürü. Sorumluluklarımızı böyle hani tabiri caizse omuzumuza böyle bindirir gibi hatırlattınız. Ee, Mevlam üstesinden gelebilmeyi, üstünün altından kalkabilmeyi cümle ümmeti Muhammed'e nasip eylesin. Farkında olabilmeyi nasip eylesin. Bizim böyle bir derdimiz varmış diyebilmeyi nasip eylesin. Çünkü ilk önce lazım olan farkındalık. Farkında olmadan hiçbir şekilde hiçbir hizmete de adım atamıyoruz. Yani ümmeti Muhammed'in bir yerlerde yardıma ihtiyacı olduğunun farkında olmadan oturduğumuz yerden kalkamayız. İlk önce farkında olmamız lazım. Birilerinin bizde bu farkındalığı oluşturması lazım. Bunun için uğraşıyorsunuz. Ee, gerçekten çok takdir ediyoruz, çok tebrik ediyoruz. Dualarımız sizinle her daim. Tüm hizmet ehliyle inşallah dualarımız. Her programda burada hizmet ehline dualar ediyoruz, temennilerde bulunuyoruz Mevlamızdan. Rabbim yar ve yardımcınız olsun diyoruz. Bir sonraki programda inşallah tekrar görüşmek nasip olur. Kıymetli izleyenlerimiz, değerli dinleyenlerimiz, bir İlkseç Vakfı ile Kur'ân Yolunda programımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de bu bahsedilen Ümmeti Muhammed'in kanayan yaralarına derman olmak için bir adımda ben atmak istiyorum. Ee, bir yardımda da ben bulunmak istiyorum. Bir hafızın yetişmesine de ben vesile olmak istiyorum. İlerleyen zamanlarda gelecekte Ümmeti Muhammed'in felahı için bir başarıya imza atacak olan bir öğrencinin bugünündeki yardım eden yok mu ee, nidasına ben varım diyen bir kişi de ben olmak istiyorum Diyen olursa sizlerden, kıymetli izleyenlerimizden, kıymetli dinleyenlerimizden sizler de El Birliği Ahiret Kardeşliği Seferberliğine katılabilir. sıfır sekiz yüz elli üç yüz üç yirmi yetmiş bir dahili beş numaralı telefondan e, ehli sünnet ulemasının yetişmesine vesile olabilirsiniz. Bu numaraya ulaşarak. Değerli vaktinizi ayırıp bizi izlediğiniz için, bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki Kur'an Yolunda programımızda görüşmek dileğiyle sizleri Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
İlkseç Vakfı olarak çeyrek asırdan bu yana binlerce hafız, yüzlerce ehli sünnet alim, imam, müezzin, akademisyen yetiştirdik, yetiştirmeye de devam ediyoruz. Bugün bu ulvi yolda sizlerin desteğine her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyuyor ve sizleri el birliği ahiret kardeşliği seferberliğimize davet ediyoruz. Sizler de gerek şahsi gerekse Allah için sevdiğiniz dostlarınızla kuracağınız gruplarla bir hafızımıza burs verebilir, ehli sünnet ulemanın yetişmesine vesile olabilirsiniz. Bir hafızımızın aylık yarım burs bedeli yedi yüz elli T L, tam burs bedeli bin beş yüz T L'dir. İrtibat sıfır sekiz yüz elli üç yüz üç yirmi yetmiş bir. Dahili numara için beşi tuşlayabilirsiniz. İlkseç Vakfı nokta org. İlkseç Vakfı. Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru.
Şehrin kalabalığında, hayatın karmaşasında. Bir yandan nefsin dürtüleri, diğer yandan ahiret endişesi. Manevi imtihanların daha da zorlaştığı, isyan ve masiyetin adeta süslenerek servis edildiği bu ahir zamanda daha henüz bir fidanken Kur'an'ın bahçesinde kendisine yer edinmiş, Kur'an ve sünnetin bahçıvanlığında nefsini zehirli sarmaşıklardan korunmuş ve dünyayı yeniden gülüstana çevirmek gayesiyle gece gündüz durmadan ilim tahsil eden nur yüzlü gençlerimiz var. İlkseç Vakfı olarak bizler, Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru hedefiyle Rabbimiz Teala'nın nusreti ve siz Kur'an'a sevdalı hayır sahiplerinin destekleriyle bu gençlerimizi ehli sünnet vel cemaat çizgisinde eğitiyor, geleceğin alim, fazıl, vatanına, bayrağına, milletine ve ailesine gönülden bağlı fertler olarak yetiştiriyoruz. Yurt içinde ve yurt dışında bulunan on dokuz ayrı Kur'an kursumuzda eğitim gören iki bin beş yüze yakın talebemizi iki kanatlı kuş misali bir kanadında uhrevi ilimleri, diğer kanadındaysa dünyevi ilimleri taşıyan fertler olarak yetiştiriyoruz. Gelin bu ulvi seferberlikte bizlere omuz verin. Kur'an ve sünnet ışığında geleceğimize hep birlikte yön verelim.
Ya alim ol, ya talebe ol, ya dinleyenlerden ol, yahut bunları sevenlerden ol. Beşincisi olma, helak olursun hadisi şerifi uyarınca Kur'an talebelerini sevenlerden ve onları destekleyenlerden olalım. Bu din hepimizin. Maddi ve manevi fedakarlıklarımızla safımızı belli edelim. Ayni, nakdi ve burs destekleriniz için w w w nokta ilkseç vakfı nokta org sıfır sekiz yüz elli üç yüz üç yirmi yetmiş bir. İlkseç Vakfı, Kur'an'la hayat bulan bir nesle doğru.